Bağırma, bağırma.
Ya bağırtma o zaman beni. Ya ben senin kaç gündür peşindeyim, önündeyim, arkandayım. İyi misin, değil misin, yoruldun mu, üzüldün mü diye senin gözünün içine bakıyorum ya. Ya bir çevir kafanı bana bak, bana bak.
Arka Sokaklar yeni bölümünde Bedo ve çetesine yönelik operasyonların derinleştirilmesi muhtemel. Restorandaki saldırıda masum insanların hayatlarını kaybetmesi, ekibi daha da motive ederek suçluları adalete teslim etme çabalarını artıracak. Bedo'nun gençleri suç işlerinde kullandıkları, gençleri korumaları ve onları suç dünyasından uzaklaştırma çabaları ön plana çıkacak. Bu süreçte Kartal ve Mehmet gibi gençlerin yaşadığı içsel savaşlar ve pişmanlıklar da işlenecek. Ayrıca Ilgaz'ın çetelerini bir araya getirerek çetesini çökertme konusunda destek vermesi bekleniyor. Bu işbirliği suç seçenekleri arasındaki bağlantıların devamında kritik bir rol oynayacak. Ekibin, Bedo'nun çetesine sızmak için gizli operasyonlar düzenlemesi ve bu süreçte yaşanacak tehlikeli anlar dizinin heyecanını artıracak. Analizimizin sonuna geldik. Videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.